Dünyanın hemen her köşesinde badem yetiştirilebilir. Aslında öyle de yapılıyor zaten. Bununla birlikte badem ağacının uygun iklim şartları ve hava koşullarında yetiştirilmesi üretimde önemli bir rol oynar. Optimum büyüme hızı için bir badem ağacı bitkisi sıcaklığın 28 ila 38 derece arasında değiştiği ılıman ve sıcak bir atmosferde yetiştirilmelidir. Badem ağaçları çok çeşitli topraklarda yetiştirilebilir fakat ideal toprak pH değeri 6,5 ila 8,5 arasında olmalıdır. Bununla birlikte badem ağaçları su tutma problemleri olan ağır ve zayıf topraklarda verimli bir şekilde yetişemezler. Toprağın verimliliğini arttırmak için çiftçilik sırasında hektar başına yaklaşık 25 ton çiftlik gübresini eklemeniz gerekir. Kışları dinlenme ihtiyacı duyan badem ağaçları için 90 ila 400 saat aralıklarında bir soğuklama yeterlidir. Yıllık yağış miktarı da mutlaka 300 mm ve üzeri bir orana sahip olmalıdır. Bu şartları hesaba katıp parçaları birleştirirsek Türkiye'de badem yetiştiriciliği için en ideal bölgenin Ege bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Güçlü toprak tiplerindeki dikim aralığı 8-9 metre, zayıf ve görece derin olmayan topraklarda ise bu aralık 5-6 metre olarak ayarlanabilir. Burada önemli olan bir püf noktayı da bilmeniz gerekir. Yağış miktarının azaldığı zamanlarda dikim aralıklarını da mutlaka arttırmalısınız. Badem yetiştiriciliğinde en yaygın aşılama yöntemi yaşlı çöğürler üzerine durgun göz aşısı olarak bilinir. Alternatif bir yöntem olarak kalem aşısı da tercih edilebilir. Sık yetişen meyve türlerinde sık dikim tercih edilmez. Badem de sık yetişen meyve türlerinden birisi olduğu için daha esnek dikim politikaları uygulamanız gerekir. Bahçeler sıklıkla kare dikim uygun görülür. Badem ağaçlarının dikimi takip eden yaz dönemlerinde mutlaka birkaç defa sulanması gerekir. Fidan dikimini Ocak ayında yapabilirsiniz. Daha soğuk bölgelerde ise uygun dikim tarihi Mart ayıdır. Fidanların çukurları ise 70 ila 80 santim derinliğinde ve genişliğinde olmalıdır. Fidanların aşı yerlerini asla toprak içinde bırakmamalısınız. Orta ağırlıktaki topraklarda gübrelemeyi zamana yaymamalı, bir defada yapmalısınız. Bol yağışlı ve iyi sulanan yerlerde ise gübrelemeyi 2 ya da 3 partta yapabilirsiniz. Badem yetiştiriciliği hasatı da oldukça önemli ve hassas olan bir iştir. Meyveler umumiyetle sopalar yardımıyla yere düşürülerek toplanır. Meyveler tam olgunlaşma zamanı geldiğinde ve dış kabuk kavladığında artık hasat zamanı gelmiş demektir. Üretim tekniklerini ise ikiye ayırabiliriz. Doğrudan araziye tohum ekimi. Yani sulama imkanlarının kısıtlı olduğu bölgelerde tercih edilen bir yöntem. İkinci yöntem ise aşı fidanlarla dikim yapılarak, yani sulama imkanının geniş olduğu bahçe ve arazilerde aşılı fidanlar kullanılmalıdır.